Evet, İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal, AKP hükümetinin demokratikleşme adı altında Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline dinamit koyduğunu söyledi. Açılım paketini ulusal kanala değerlendirdi Kocasakal ve hukuk, yargı ve polisin hükümetin güdümüne girmesinin meşrulaştırıldığına da dikkat çekti.
Çalışan bu kadar diktatöryel ve faşizan bir yapıdan Allah'ını severseniz bir demokrasi çıkabilir mi ya? Yani imkansız bir şey. İmkansız bir şey.
İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal, AKP hükümetinin demokratikleşme iddialarını bu sözlerle değerlendirdi.
Varsa yoksa bakın mevcut kanunun da gerisine gidiyor.
Açılım paketini ulusal kanala yorumlayan Kocasakal, amacın Cumhuriyetle hesaplaşmak olduğunu söyledi.
Zaten fiilen uygulanmayan o komiser. Şu anlamda bu paket Türkiye Cumhuriyeti ile uzun bir süreden beri sürdürülen hesaplaşmanın yeni bir adımını oluşturuyor. Bu anlamda Cumhuriyetle hesaplaşma paketi demek mümkün.
Kocasakal, Cumhuriyet'in temeline dinamit koyulduğunu vurguladı.
Devrim kanunlarına aykırı ve anayasaya aykırı hükümlerle ve önermelerle dolu. O yüzden bu paket gördüğünüz gibi dinamit dolu bir bombalı paket bu. Ben de böyle
Pakete göre bundan sonra hakim, savcı ve polisler de siyasi parti üyesi sayılabilecek. Peki bu düzenleme ne anlama geliyor?
taraf haline gelmiş, siyasi iktidarın tamamen güdümüne girmiş olan bir takım kamusal kurumların iyice politize olması ve bunun da üstelik legalleşmesi ve bu şekilde bunlara yasal altyapı ve meşruluk kazandırması anlamına geliyor. Bu bir toplum için çok
Kocasakal bu meslek gruplarının siyasal etkilerden bağımsız hareket edebilmesi gerektiğine dikkat çekti.
hakimlik, savcılık mesleğinin yapısına, ruhuna, özüne aykırı bir durum. Polislik keza öyle, askerlik keza öyle. Bunlar her türlü siyasal etkiden uzak olması gereken kurumlar.